Çankırı Belediyesi T V'den herkese merhaba. Bugün hijyenik ve nezih bir ortamın adresindeyiz. Burası Çankırı Belediyesi Mezbaha alanı. Burası büyükbaş ve küçükbaş hayvanların kesiminin sağlıklı bir şekilde yapıldığı yer. Peki nasıl bir uygulama yapılıyor burada? Gelin bunu hep birlikte öğrenelim. Belediyenin veteriner hekimi tarafından kesim öncesi hayvanların sağlık ve belge kontrolleri işte burada yapılıyor. Sonrasında hayvanlar ölüm yolu adı verilen bu yoldan kesime sevk ediliyor. Çankırı Belediyesi mezbahanesinde yapılan tüm kesimler helal kesim sertifikalı kasaplarımız tarafından İslami şartlara uygun olarak yapılıyor. Kesim hattının sonuna gelen etlerin sağlık muayeneleri yapılıyor, damgalanıyor ve vatandaşın tüketimine sunuluyor. Konumuz kesim alanı olunca belediye başkanımız İsmail Hakkı Esen Beyefendi'nin vermiş olduğu müjdeyi de hatırlayalım. Çankırı Belediyesi'ni kurbanlıklarını satmak isteyen vatandaşlarımızdan bu yıl kira bedeli almayacak. Şimdiden tüm üreticilerimize ve tüketicilerimize hayırlı olsun diliyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Esen kalın.